Gidiyorum uzaklara, senden kalanlara gidiyorum, sen aldırma benden kalanlara. Yanı başımdayken kandım yalanlara. Bunun adı ayrılık, yolculuk yarınlara. Gözlerinden akan yaşlar, içimde başlar telaşlar. Unutmak kolay mı sandın? Can evim yüreğim sızlar. Geceleri uyku tutmuyor, sensizlik uyutmuyor. Yangınlar alev aldı, sönse de çare olmuyor. Kaldım yine ben, kaldım yine yanı başında seninle, öldüm yine ben. Ölüm bile olsa o da seninle, sevdim yine ben. Sen sevmesen de kalbim seninle, gidemedim sensizliğe.